Abi game mode'a geçemiyorum. Bana saldırma. Herkese merhabalar, ben Umut, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da cidden gördüğüm ve hani en iyi diyebileceğim örümcek adam modlarından bir tanesini tanıtacağım. Bu arada arkadaşlar hafif bir kasma olabilir. O da benden kaynaklı değil çünkü modda tamam çok parçacık var ve ben bu parçacıkları nasıl kısacağım bilmiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Umarım videonun keyif alırsınız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada iki aydır ya da üç aydır olabilir bilmiyorum. Bayağıdır yokum. Kusura bakmayın. Hepinizi çok severim. Hadi başlayalım. Bu arada şey e, uzun süredir yoktum da e, birazcık like atarsanız ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Birazcık etkileşim gelsin. <laughs> Çok teşekkürler. Bir de beş kalmışız ha giderek ha. Random bir şekilde olduk. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu map'i indirebilirsiniz. Ben bunu açıklama kısmına direkt olarak koyacağım. Ama Örümcek Adam addon'un da arkadaşlar yapımcının kanalına gidip orada indirmeniz lazım. O yüzden ben yapımcının videosunu aşağıya koyacağım. Oradan da indirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi oyuna girer girmez arkadaşlar Örümcek Adam evrenine hoş geldiniz. Bayağı bir şey yazıyor yani yapımcı çok güzel yapmış bu arada. Onu çok beğendim. Ondan sonra arkadaşlar oyuna girdiniz. Peki benim güçlerim nerede diye soruyorsanız eğer ki buradan sekizinci ve dokuzuncu slota gelmemiz lazım. Ben de şu an dokuzuncu slotta ve bakın eğilip kalktığımda karakterin gücü etkinleşmesi gerekiyor. Niye olmadı? Heh, tamam, bitmesi gerekiyormuş, pardon. Tekrardan eğilip kalktığında ise karakterin suite'i çıkartılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada suite'in rengine kadar ayarlayabiliyoruz. Hemen size onu göstereceğim. Şimdi sekizinci slota geldim ve dedim ki özel dikim takım elbise diyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şu slotun bitmesi lazımmış, biliyor musun? O çok güzel bir şey. Bir de oyun kasıyor mu? Yok, şuradaki şeyi kasıyor. Tamam, okey. Şimdi buradan arkadaşlar A efektimi seçebiliyorum. Bak mesela elektrikli var, ondan sonra zehir var, ondan sonra yangın var. Bu arada ben yangını çok merak ediyorum. Donma, sonrasında da keskin nişancı var. Aynı şekilde web rengimi de seçebiliyorum. Yani örümcek adam hangi renk daha atsın, tamam mı? Ben desem ki siyah ağ atsın, artık siyah atacak. Ondan sonra geri geldim. Buradan ağ fırlatıcılarını ayarlayabiliyorum. Yani burada kendi ağım, organik ağım var. Aynı şekilde arkadaşlar mekanik ağım var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama tamam, denemek istiyorum sadece. Ama bu, önce bunu göstereceğim, tamam mı? Hazır mıyız? Temel renklerden de arkadaşlar karakterin rengini ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada ben gerçek örümcek adam yapayım mı diyeceğim de yapabilirim. Niye olmasın? Aga niye örümcek adamın logosu çok kötü gözüküyor? Neyse böyle olsun. Buradan arkadaşlar gözleri ayarlayabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ve ben komple burada suite'i değiştirmiş oldum. Görmüş olduğunuz gibi. Uçak geçiyor abi. Umarım sesi gelmiyordur. Güçleri kullanmak için ise birinci, ikinci ve üçüncü slotlara geçmeniz lazım. Ve güçleri cidden çok iyi. Hazır mıyız? Ama dur. Önce bununla başlamak istiyorum. Nasıl yapacağımı unuttum biliyor musunuz? <laughs> Pardon. Pardon. Küçük bir anksiyetem tuttu. Bak şöyle yapıyorsunuz. Atladınız ya, direkt gidiyor. Bu şekilde. Çok tatlı değil mi? Aynı şekilde örümcek adam sallanması da bu şekilde çalışıyor. İki kere space'e basınca atlıyorsunuz. Birazcık kasmasının sebebi de büyük ihtimalle pikselden kaynaklı ve kapatamıyorum bu pikselleri. Aa bir dakika, ben yangını seçtiğim için yoksa Şimdi Warden abi, senden bir şey denemek istiyorum. Hazır mıyız? Ama öncelikle time set çekmem lazım. Tamamdır. Şu yanan alev. Ha, böyle diyorsun yani. Güzelmiş. Bu arada sen bize tek atacak mısın gibi geliyor biliyor musun abi? Kusura bakma ama. Bir de şuna bakayım. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu cidden çok O P. Bir de şu. <laughs> Çok sevdim. Neyse Warden'dan kaçalım da bu bizi cidden öldürür bu arada. Aynı şekilde de buradan Game Mode'dan çıkalım. Çünkü Game Mode'dan çıkmazsak eğer ki hani biz de havada süzülürüz ve ben bunu istemiyorum. Bak hop. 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 Cidden çok güzel yapmış yapımcı ya. Hop. Oğlum cidden çok tatlı gözükmüyor muyum? Bir dakika, bu bu ne işe yarıyor bilmiyorum bu arada, haberiniz olsun. Oo! Oo! Ulti! Ulti! Ultisi eğilince galiba geliyor. Okey, okey, okey. Tamam tatlı. Bir daha, bir daha. Bakayım. Uy! Bir şey diyeyim mi? Hiç beklemiyordum ha. Vallahi beklemiyordum. Ben size şey gösterecektim. Bu eğer ki ikinci slottaysanız, eğer ki yere bakıp space yaparsanız, pardon, ilk slotta mıydı bu? Ya bunda da değil. Bunda mıydı? Evet, üçteymiş. Üçüncü slotta arkadaşlar yere bakıp yaparsanız da gökyüzüne böyle çıkıyorsunuz. Çok tatlı duruyor. Hop. Oğlum çok eğlenceli. <laughs> Cidden çok eğlenceli ve çok keyif alıyorum. Şimdi buraya bir tane köylü spamladım ve bakın sadece şunu göstermek istiyorum. <laughs> Abi şu yanana çok O P. Harbiden çok O P bak. Cidden çok sevdim. Şimdi arkadaşlar sekizinci slota tekrardan gelelim. Bu yanını tamam mı? Diyelim ki mesela ee, keskin nişancıyla ice olsun, tamam mı? Buz olsun. A rengimi de değiştireyim. Mesela diyelim ki aa, buradan da hadi mavi olsun, tamam mı? Şimdi buzuna bakmak istiyorum. Oğlum çok iyi lan. Çok tatlı. Yavaşlık efekti geldi bu arada. Hani hareket edemedi orada. Bak izle. Gördün mü? Gidemiyor şu an. Peki şunda kullansam? <laughs> Abi çok eğlenceli. Peki slot birdeyken nasıl vuruyoruz? Oğlum çok iyi lan. Geri itiyorsun gibi. Bak. Çok eğlenceli. Ama ama asıl tamam mı? Slot ikideyken oluyor. Bak şimdi izleyin. Gördünüz mü bak? Tutturabilirsem eğer ki. <laughs> Oğlum çok eğlenceli. Hop. Woohoo. Bu arada arkadaşlar yapımcının size videosunu göstereceğim. Ben de bak ben de tamam benim P C'de bir sorun var bilmiyorum ama ekran kartında galiba sorun olabilir, çözemedim ya da anakartta da olabilir, çözemedim. Ama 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 cidden yapımcı da kasmıyor ve cidden çok tatlı duruyor. Ondan bir izleyin isterim. Onun videosunda birkaç tane kesitini buraya koyacağım, haberiniz olsun. Ve öncelik olarak sen tak. Uy, ne oldu? Takla geldin değil mi? Anam dur dur yapma.
E! Yat lan aşağı. Lan. Aha burada bir tane slime var. Tak. Dur. Hop. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Ama bak mesela şu ağ sallama mekaniği tamam mı? Gerçekten cidden çok muazzam ama bende bir sorun var, çözemedim yani. Bak hop. Attım mesela. Tamam bak buradan oraya kadar gidiyorsun, sonra bir daha atlıyorsun. Sonra bir daha atlıyorsun. Hani bak şu space olayı cidden çok tatlı yapılmış. Ama kavraması biraz zor. Bu arada arkadaşlar ağı değiştirelim, elektrikli yapalım ve şu mekanik ağın ne yaptığını ne ettiğini bilmiyorum. Bu yıldırımlı bu arada bu mekanik ağ galiba şey, hani bu slot doldurmalı gibi bir şey. Tatlı olmuş bu arada, ben beğendim. Güçler zaten çoğu aynı ama şu anda elektrik takılı olduğu için elektrikli yapıyoruz. Tutturamıyorum ya. Hitbox çok küçük bak, tutturabilsem vuracağım ha. Hah bak gördün mü? Ya sizle mi uğraşacağım lan, yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı. Bu arada uzun zaman sonra ilk defa keyif aldım <laughs> oynadığım en iyi örümcek adam addonlarından bir tanesi olabilir. Olabilir, olabilir. Enderman adam git. Peki ben mesela bu dört slotu nasıl kullanıyorum? Çok tatlı ama ama ama. Niye F P S kaybı yaşıyorum? Hop. Hop. Buraya düşmeyeyim ya. Dur. Bir şey diyeceğim. Her şeyde eğilince bir ulti basıyor mu peki? Web çekimi ne mesela? Oğlum hepsinde ulti varmış. Ana! Dur dur dur, yapmam lazım. Bam! Ama ben de burada kalıyorum. Diğer bir şey, diğer bir şey. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa, hepsini kendime doğru çekiyor. O! Bu daha O P. Tamam, okey okey. Bu ne? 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 Yok mu? Nasıl olmaz? Addon arkadaşlar bu şekilleri ben göstereceğim. Gösterdim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoyu çok beğenmişsinizdir. Yapımcının videosunu da birazdan izleyeceksiniz. Haberiniz olsun. Cidden o çok muazzam yapmış. Ayrıca arkadaşlar özlemişim ya. Vallahi hani hepinizi özlemişim. <laughs> Hadi, hadi başlayalım bari YouTube'a. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Son olarak bir şey demek istiyorum. <laughs> Oynadığım en iyi tamam addonlardan bir tanesi kendisi. Umarım daha da kaliteli işler yapar. Ve tek sevmediğim şey ise şu kostümlerin çok kötü olması. Umarım kostümleri değiştirir. Teşekkürler. Bay bay.